Arkadaşlar şimdi şuradan üç tane çim yapıyorum arasına. E, uzaklaşsın diye bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şuradan aldım. Bir tane zincir çektim. Tekrar bir, iki, bir, iki, üç, dört tane yaptım. Bir zincir çektim. Tığ battının altından girdik. bir, iki, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Çirtiği düğümledim. bir, iki tane şey yaptım. iki, üç zincir çektim arkadaşlar. Şuraya düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Şuradan arkadaşlar şuraya düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, dört, beş. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle düğümledim geri. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyorum. bir, iki bitiriyorum. Bitirdim arkadaşlar bak. Çimlerimiz bu. Şimdi şu mor ipinen de gene yapacağım. Menekşe gibi yapam, yapayım dedim seyircilere, izleyicilerime. Şimdi şuradan düğümlüyorum arkadaşlar. bir, bir, iki, üç. Şimdi baş alıyorum. bir, tekrar baş aldık. iki, tekrar baş aldık. üç, bir, iki, üç. Şimdi şöyle arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi şuradan bir, iki.
üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. bir, iki. Arkadaşlar böyle oluyor. Birini daha yapayım arkadaşlar size göstermek için. Bunu yapmayayım da bunu bakarsınız ne gül yeri nasıl yapmış diye, ona göre şu şuna şey dolduruyor arkadaşlar. E, bu şeyi çok güzel, şahane şey oldu. Oya oldu. Çıtı pıtı. Ben büyük koca pat pat oyaları hiç sevmiyorum. Küçükleri seviyorum ben. Onu, siz de öyle seversiniz diye kibar oluyor bunlar. Arkadaşlar hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.